Bu sene bal verimi düşük. Geçen seneki gibi, geçen seneden bir tık gene de iyi görüyorum. Rüzgarın çok olmasından. Hani bir ay gibi rüzgar bu şey kevenine gitmedi.
Kahramanmaraş'ın Nurhak ilçesine bağlı Tatlar Köyü Tahtalı Yaylası'nda arıcılar iki bin iki yüz rakımda bal sağımına başladı. Rüzgar ve kuraklığın verimi etkilemesine rağmen endemik bitkilerden elde edilen bal kalite açısından öne çıkıyor. Bal üreticisi Osman Aslan, üniversite analizlerinde balın şeker oranının yüzde sıfır virgül yedi olarak belirlendiğini, bu değerle dünya standartlarında yer aldığını belirtti.
Endemik bitki, endemik bitki çok. Çok şeyi var ama bu sene biraz rüzgar kurudunca şu anda en kuru mevsimdeyiz. Ee, işte altıncı ay gibi, yedinci ay, yedinci ayın on beşine kadar yeşil oluyor. Kekik, keven, çaşır var. O çaşır çiçeği dedi. O var. Endemik türü çok e, Tahtalı Yaylası'nın. E, bal kalite oranı güzel. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde analiz yaptırdım. iki bin on yedide yüzde sıfır nokta yedi şekeri çıktı. Bizdeki değil. O da bitkilerde bazen e, çiçeklerden gelen. Yani e, bana şunu söylediler. Dünyada şey yapabilirsiniz, yarışmalara katılabilirsiniz. Bizde nasıl oluyor? Yurt dışına kadar gönderiyorum ama e, bu iki senedir biraz verim düşük olduğuna oralara kadar ulaşmıyor. Müşterimiz kendi gelip alıyor. Evet, evet. Bir alan seneye üçe diş çıkıyor. Eşine, dostuna tavsiye ediyor. İngiltere'de bir arkadaş var. O orada satışını da yapıyor. Oraya gönderiyorum. Bu şey var, tırlar var. Kargo gibi. Yani bazen on beş günde varıyor. Bazen yetmiş gün, bazen altmış gün tıra veriyorum, koliliyorum.
Üretilen bal İngiltere'ye de ihraç ediliyor. Karakovan balı bin iki yüz elli ile bin beş yüz Türk lirası, diğer ballar ise yedi yüz elli Türk lirası civarında satışa sunuluyor.